Arkadaşlar Injustice oynuyoruz. Injustice serisine başlayacağız. Marvel karakterleriyle dövüşeceğiz abi. Bak abi oyun bu. İsmi Injustice. İkisi de var, biri de var. Karakterlerim bunlar. Kedi kadını da aldım. Baba videodan önce biraz oynadım. Nasıl bir oyun olduğunu çözeyim diye. Eski bir oyun ama benim için yeni. Ben yeni gördüm. Bayıldım oyuna. Bayıldım. Böyle ben dövüş oyunlarını seviyorum. Yani dövüşmeyi seviyorum yani, anladın mı abi? Bu oyun da çok güzel. Şimdi bakalım bir oynayalım, siz de bir görün. Bu oyunu bilmeyenler. Evet abi. Şu yaratıkla bir kavga edeceğiz önce. Evet. Bunda şu yanan ışık olduğu zaman o karşı tarafa ekstra güç uyguluyorsun. Mesela bunun ekstra gücü karşısındaki rakibin ekstra gücünü çalmak. Ee, mesela kedi kadında da şey var. Mesela tırmalıyor şu an. Onda şey yapıyor. Yara bırakıyor. Bak enerjisi kendi kendine azalıyor gene. Yani vücuttan ee, şey yapıyor. Enerjiler gitmeye başlıyor gene. Yani yara bırakıyor buralarında. Evet. E, kedi kadının özelliği de çok iyi. Yani e, kedi kadın bence iyi bir karakter bu oyunda. Evet abi. Şimdi tabii yeni karakterler çıkardıkça onlarla da oynayacağız. Onlarla ilerleyeceğiz zaten. Bu karakterler bir yerden sonra zayıf kalacaktır mutlaka. Daha güçlü karakterler bulmamız gerekecek. Şimdilik bunlarla oynayalım. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Düşünmeden indirin. Biraz yüksek gigabyte. iki buçuk gigabyte miydi? iki nokta yedi gigabyte mi ne oyun ama yani <clears throat> kesinlikle tavsiye ederim yani. Böyle dövüş oyunu oynamayı seviyorsanız çok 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 iyi. Çok iyi abi. Dur bakayım abi. Şimdi <clears throat> burada e, şey yapmanız çok önemli abi. Bu tuşlara seri basmak. Yani seri basacağım. Yani çok az bir süre geç kaldığın zaman kaybediyorsun. Bak şimdi tırmalayacak. Pa- bak gördün mü abi? Paramparça yaptı kadın. Abi bu oyun e, bana mesaj atan kardeşlerim var. Abi şu oyunu çek, bu oyunu çek, şu oyunu çek diye. Hepsinden daha güzel inanın. Yani oynarsanız hak vereceksiniz yani bana. Yeni kart geldi, bir şeyler geldi. Dur bakalım. <clears throat> Ha, bölüm bitti. Şimdi yeni bölüme geçeceğiz abi. Evet, yeni bölümdeki karakterlerle savaşacağız. Şu enerji de az kalmış. İki tane enerjim var bazı karakterlerde. Onu yük- neyse yükselteceğiz gene, fullleyeceğiz. Bir şekilde fullleyeceğiz abi. Dur bakalım abi. Şimdi hallederiz. Bak gördün mü abi? Kalkar kalkmaz seriye bağladım. Bak şimdi enerji de vuracağım. Alttaki enerjisini kaybedeceğim onu. Bak yok edeceğim bak. Bak gördün mü? Power dediği şey yok oldu. Bu okçuda da var o özellik. Bu da ok atıyor sana. Ok attığı zaman senin e, power gücünü şey yapıyor, yok ediyor, iptal ediyor yani. Yani ekstra güç uygulayamıyorsun. Yani o, onda da var. Okçu da güzel.
Bak şimdi buna kedi kadın şey yapacak, yaralanacak. Bak kan şey enerjisi azalmaya başlıyor bak kendi kendine. Bak görüyor musun abi, hala azalıyor bak. Kanamadan gidiyor. Yani bu özellik de güzel. İşine yarar yani, çok işine yarar. Bunu da bir tırmalayalım abi. Bu kedi, bunu da bir tırmık atalım. Tırmık. Kaçmadan bir tırmalı. Lan az bir enerjisi kaldı. Bak. Lan az bir enerjisi kalmıştı be. Neyse doku üflemelik bir canı kaldı şimdi. Üflemelik. Ona da şununla baltayla bir halledelim. Bak. Ta, balta diyorum lan, satır satır. Gördüğün gibi abi. Üf, dokunduk yok oldu. Şimdi oyun bu şekilde. Tabi bunlar karakterler level atıyor. Level atması gerekiyor. Yani level atması gerekiyor zaten. Çünkü gelen rakipler daha da güçleniyor. Güçleniyor abi. Bak Batman de gelecek. Superman de gelecek. Rakip olarak. E nasıl mücadele edeceksin? Ya. Onları e, bir, birkaç videoda mutlaka gösteririm ben. Al, almış olurum. Veya çıkartmış olurum o karakterleri. Ama tabii isterseniz, yani eğer izlerseniz bu oyun videosunu devam ederim serisini, ama izlemezseniz başka oyunlar bakarız yani. Şey değil, sorun değil yani. Evet abi. Lan bu karakter güzelmiş ha. Bak vallahi bu karakter. Ulan bu neydi, bu karakterin filmi vardı ya. Yeşil Fener ha. Yeşil Fener filmi. Evet baba. Yeşil Fener filmi. İzlemeyen varsa izlesin. Bak çok güzel ha. Bilim kurgu filmi böyle. Bak ben o filmi çok sevmiştim. İzleyin lan. Yazın Yeşil Fener diye. Hafta sonu zaten sokağa çıkma yasağı var. Keyfinize bakarsınız. Rahat rahat izleyin filmlerinizi. Mehmet abinizden her şeyi söyle, her şeyin bilgisini veriyor size. Film, e, Yeşil Fener, oyun, Injustice. Daha ne yapayım lan? Dayak yiyorum dur. Az kaldı. Kedi canı, kedi kızın canı gitti. Dur. Şunu da halledeyim. Zaten lan. Heh, tamam. Bunu da hallettik. Evet abi. Tabii şu an rakipler çok zor değil. Kolay. Bakmayın lan kolaymış bu oyun, hemen hallederiz falan. Yok öyle. Birkaç bölüm geçsin bak. Çok zor. Yani rakipleri ben şeylerine baktım. Karakterlerine baktım. Harbi sıkıntılı rakipler var. Çıktığı zaman görürsünüz. İzlerseniz tabii görürsünüz o zaman. <clears throat> Şimdi bunların şunu hemen bir halledeyim. Bunda da kedi kız var bak.
Bak en altta bir tane adam var karşı rakipte. Şey gibi, e, Robocop gibi böyle makinenin içine girmiş gibi bir şeyi var. O rakip, o karakter de çok güzel arkadaşlar. Bak bilginiz olsun. Ben özel bak şu özelliklerine baktım. Hem bu da enerjisini karşı tarafın, karşı tarafın enerjisini azaltıyor. Hem de e, darbeleri güzel. Bak. Bak gördün mü? Bak yok etti enerjisini. Power gücünü hal yok etti. Yani bu karakter de iyi. Yani tavsiye edebileceğim bir karakter. Bana daha çıkmadı tabii. Daha zaten bu altıncı yedinci mi ne oynayışım yani. Biraz oynadım, hemen videoyu çekmeye başladım. Oyun çok hoşuma gitti çünkü. Çok hoşuma gitti. Bak Yeşil Fener'deki şey bu. Başrol kahramanı bu kardeşim. Evet. Şimdi bir, hepsi yedi level oldu. Yani yedi level oldu. Burada tabii kaç level olacak bilmiyorum. elli level mi? altmış level mi? Şu an yedi level. Yani on on beş levele kadar e, büyük ihtimalle hızlı gider. on beş yirmiden sonra ağırlaşır. Öyle tahmin ediyorum yani. Dur bakalım abi. Bu ne? Robocop adam gibi bir şey. Bak bunda şey var. Joker kız var. Ben Joker, Joker'i de çok seviyorum ya. Joker kızı da seviyorum. Joker'i de seviyorum abi. Tam böyle benim kafam. Kafa psikopat. Evet abi. Şu Joker kızı çıksa. Hadi abi şunu bir hemen enerjisini de halledelim. Karşı bize kullanmadan, çünkü bu da bıçak vuruyor. Bıçakla dönerek vuruyor. Videodan önceki oynadığımda e, çıkmıştı. Ulan ne kadar da enerji götürüyor ya. Ama başka bir numarası yok. Heh, şunu da bir tırmalık yap, tırmalayalım abi. Bir miyavlayalım buna. Evet abi. Bak yara, yara bıraktığı için şey yapıyor. Heh, Joker kız geldi abi bak. Abi baksana ya. Karizma yani. Karizma duruyor abi. Yani yakışıyor yani. Bak. Hadi. Hadi Joker'i bize vurdurmadan yok etseydik. Halledemedik. Dur. Heh, şuna bir satır vuralım. Bunu bir halledelim. Evet abi. Joker kız. Bunda Joker karakteri de var ama zor çıkıyor ya. Zor çıkar. Yani zor çıkacağını tahmin ediyorum yani. Çünkü şey kahramanlardan. Yani popüler e, kadro, e, popüler karakterler içinde. O yüzden onu almak biraz zor olacağını inanıyorum yani tahminimce. Ama Batman de istiyorum, Superman de istiyorum, istiyorum. Bakalım şimdi yani şey yapacağız. Dediğim gibi yeter ki siz şey yapın. Oyunu izlerseniz, beğenirseniz, like gelirse videoda şey yaparım. Yaparım yani, niye yapmayayım? Az kalsın dayağı yiyorduk ya, dur.
Hadi yavrum şunu nasıl da bir yok edelim hemen. Evet abi. Kedi kadınımıza bir tırmığımızı yaptık. Bak abi yara bırakacak. Bak çok bu özelliğini seviyorum. Bak, ak, bak gidiyor gidiyor. Enerjisi kendi kendine gidiyor bak. Bak görüyor musun? Hala gidiyor. Vurmasan da gidiyor. Kaçtı. Bu Flash ee, Flash ee, şey yapmadım. Yani böyle ben hoşuma gitmedi Flash karakteri ya. Pek hoşuma gitmedi yani. Belki de bende daha yok. Oynamadığım için hoşuma gitmedi ama görüntüsü pek hoşuma gitmedi. Şey, pek şey gelmedi bana. İçim sinmedi. Şunu bir bak gördün mü abi? Rakipler biraz zorlaştıkça enerjileri de hızlı gitmiyor. Yani daha da yavaş enerjileri gidiyor. Vurduğunda harbi az şey kalıyor, yetersiz kalıyor. Dur bakalım abi. Ah. Hadi yavrum. Tırmanınca biter mi bunun işi? Yok. Korundu. Korumaya aldı abi. Savunma yaptı. Abi hiç karakterimi kaybetmeden yenmek istiyorum bölümü ya. Hadi. İyi, bunu kurtardık. Hop, bunu da hallettik. Tamam, bitti zaten. Diğerleri bitti. Tamam iyi. Hiç round vermedi. Round değil de karakterden kaybımız olmadı. Öyle yendik. Dur bakalım. Şey, iki tane karakterim sekiz oldu. Kedi kadın yedi levelde kaldı daha şu an. Ama olsun. Ne verdi? Yeni kart verdi. Yedek enerjiler verdi. Onları şey yapacağız. Evet abi. Şimdi bu bölüm yeni bölüm. O geçen bölümü bitirdik şimdi oynadığımız bölüm. Bu bölümde de yeni kadrolar var. Bak yukarıda iki tane flash var. Gördün mü abi? İki tane flash var. Rakipler daha da zorlaşacak artık. İsterseniz videonun devamını getireceğim arkadaşlar. Öpüyorum sizi.